Ben Cezmi Köse, aslen Muşluyum, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yediden beri Arnavutköy'de ikamet etmekteyim. Arnavutköy'ün halkın içinden biriyim. Ee, Pazar günü Avlu otuz dörtte olacak birinci olan kongremizde Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu da davetlidir. İl başkanlarımız ve başkan yardımcılarımız da davetlidir. Bütün siyasi partilerimiz ve derneklerimiz, S T K'larımız, muhtarlarımızı da davette bulunmuş olduk. Öncelikle şunu söyleyeyim e, Taylan Bey. Hayırlısıyla biz Arnavutköy için böyle bir geleceğe adım attık. Bu geleceğe adım atan ilk ilçe başkanımız, kurucu ilçe başkanımız Murat Dağcı'dır. Ee, Murat Dağcı'nın önderliğinde bu bayrağı bir yıl taşıdı. Bu bir yıldan sonra bu bayrağı e, bana layık gördükleri için Murat Dağcı'ya ve il başkanımıza ve genel başkanımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah Arnavutköy'e layık olmaya çalışacağız. Zaten Taylan Bey, genel başkanımız birkaç ay önce de Arnavutköy'de bulundu kendisi. Arnavutköy genel başkanımız için çok kıymetli bir yer. Halkına çok önem verdiği bir yer. Ee, biz de bir yıldır bu bayrağı çok güzel taşıdık, inanıyorum. Esnaf ziyaretlerimizi, S T K'larımızı, derneklerimizi, düğünlerimizi hiç eksiltmedik. Kongremizden sonra inşallah bütün Arnavutköy'ün halkının içinde olacağız. Mahalle mahalle bütün halkımızın derdini dinleyeceğiz. Halkımızın da desteğini alarak Allah nasip ederse Arnavutköy için çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Gelecek Partisi olarak Arnavutköy direğimizi diktik. Allah'ın izniyle bayrağımızı dalgalandırdık. Burada da biz Arnavutköy'ün bütün ucra köşelerinde mahallelerimize kadar dokunacağız. Halkımızı dinleyeceğiz. Halkımızla beraber onların sorunlarıyla beraber Arnavutköy'de Gelecek ailesi olarak hep beraberce bu işi başaracağız. Tabii ki yeni yönetimimizde yeni güzel yüzler olacak. E, yönetimimizi e, şu anlık olarak kurmuşuz. E, bunu da kongremizden sonra yeni yüzleri bekliyoruz.
Ya şeyi oraya aldık ya.
Tamam kardeşim.
Zeynep Şahin.
Var zaten.
Yazmıştım ben.
Aha.
Kim vardı? Bir dakika, biz bugün şeyde...
Sen de.
Gazi Osman Paşa Caddesi'nde ilçe binamızda bütün vatandaşlarımızı bekleriz. Biz onları tabii ki tek tek kapı kapı hane hane ziyarette bulunacağız. Onları da ilçe binamızda ağırlamak isteriz. Dertlerini ve sorunlarını da dinlemek isteriz. Arnavutköy olarak hep beraberce bu yükü kaldırabiliriz Allah'ın izniyle.